Çok tatlılar. Selam kızlar, benim adım Jessie Cake. Cici cupcake'lerimle alışverişi tatlandırmaya bayılıyorum. Merhaba, ben Bubbleisha. Şekerlemeler kadar tatlıyım. Saçlarım da öyle değil mi? Merhaba, ben Popet. Film çekimi için hazırım. Yeni kıyafetlerimi gördün mü? Kızlar çok tatlılar. Cici Bicilerin yeni arkadaşları Cici Kızlarla tanış. Paketin içindeki özel kart seni bekliyor.
Bebeğiniz size bir şeyler mi anlatmaya çalışıyor? Eğer bezi Prima ise sorun altı ıslak uyanması olamaz. Prima sıradan bezlere göre iki kata kadar kuruluk sağlar. Gece boyu süren huzurlu bir uyku ve mutlu, bol gülücüklü sabahlar için. Prima, sevgi, uyku ve oyun dileğiyle.
Bebeto marshmallowlar. Hepsi çok pofuduk.
Hasbro Gaming'den Twister. Sağ ayak kırmızıya, sol el yeşile. Çarkı çevir ve eğlenceyi başlat. Devrilmeyen oyunu kazanır. Hadi Twister'la eğlenceye kitlen.
Bebeto marshmallowlar. Hepsi çok pofuduk.
Littlest Pet Shop Your World uygulamasıyla eğlence başlıyor. Minişinin üzerindeki pati sembolünü taratıp koleksiyonunu dijital dünyaya taşıyabilirsin. Birbirinden havalı oyunlar seni bekliyor. Her minişle daha fazla eğlence. Sen de ücretsiz ve Türkçe uygulamayı hemen indirip eğlenceye başlayabilirsin.
Bakalım Cheetos paketlerinde nasıl bir sürpriz var? Vay, buz devri kahramanları Cheetos'lara sihirli çıkartmalar koymuş. Üstelik soğukta renk değiştiriyorlar. Şimdi tüm Cheetos paketlerinde elli farklı buz devri çıkartması var. Hadi eğlence başlasın.
Anne karnında bebeğinizin cildi doğal olarak korunur. Saflaştırılmış su ve pamuk içeren Unibaby yeni doğan ıslak pamuk mendili bebeğinizin ilk gününden itibaren güvenle kullanabilirsiniz. Yeni doğanlar için pamuk mendil. Unibaby.
Süper ikili yer yemez, seni kimse yenemez. Süper ikili yer yemez, seni kimse yenemez.
Koska tahin pekmez süper ikili.
Uyurken burnunu açmak zordur. Burnu tıkandığında burnuna dokunma. Sadece yakasına ve yastığına Cold Mix damla. Eczanelerde.
Ninja Kaplumbağalar X boyutuyla aksiyon zamanı. Uzay giysileri ve aksesuarlarıyla Ninja Kaplumbağalar X boyutuna geçiş yapıyor. Kaplumbağaların uzay yolculuğunda Fugitoid ve Mozart da eşlik ediyor. Ninja Kaplumbağalar X boyutu figürleri.
Peki gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. O Eti Petito.
Petito ayıcıktan farklı şekillerde bol sütlü yepyeni mini çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla.
İşte Cici Bicilerin yeni arkadaşları.
Cici kızlar yanındalar. Merhaba, ben Babalisha. Şekerlemeler kadar tatlıyım. Saçlarım da öyle değil mi?
Cici Bicilerin yeni arkadaşları Cici Kızlarla tanış.
Johnson's olarak bebeğinizin cildinin ne kadar hassas olduğunu, onu sadece suyla yıkamanın bile aslında cilt bariyerine zarar verebileceğini biliyoruz. İşte bu yüzden Johnson's Yeni Doğan Şampuan, özel içeriğiyle suyu yumuşatır, bebeğinizin cildinin nazikçe temizlenmesine yardımcı olur. Johnson's, çok daha fazlası.
FurReal'dan afacan köpeğim Pex. Önce karnını doyuruyorum. Sonra gezmeye gidiyoruz. Pex'in kaka vakti geldi. Sen de mi? Her an sürprizlerle dolusunuz. FurReal'dan yeni afacan köpeğim Pex.
Ciccio Bello tatilde. Keyfi çok yerinde. Oo, göbüşü bronzlaşır. Çok tatlı. Olur öpünce. Ciccio Bello tatilde.
Aslan Max'ın fabrikasını hayal edin.
Aa! Hop! Popsluyor muyuz? Hop! Nefis vanilya ve çilek tadını birleştirip çikolata lezzetine dalsak ve etrafını çıtır patlaklarla kaplasak. Yeni Max Duo Pops. Hadi popslayalım. Üstelik şifreli ve Max logolu üç Duo Pops çubuğu geçen herkese anında Max Duo Pops bedava. Eğlenceyi Pops'la, bedavasını kankana ısmarla.
Transformers Minicon fırlatıcılar şimdi yeni Cyclone Miniconlarla çok daha güçlü. Minicon'unu seç, dönüştür, Minicon fırlatıcıya yerleştir ve macerada yenilmez ol. Yeni Transformers Cyclone Minicon ve Minicon fırlatıcıyla maceranın kaderini sen belirle.